Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber ne yapacağız? Arkadaşlar bugün e, komik bir montaj izleyeceğiz. Kana, adamın kanalının ismi şu yukarıda yazıyor. Abone olabilirsiniz. E, birkaç aydır video gelmiyor. Bunun için kusura bakmayın. iki bin yirmi bir yılına girdik. İnşallah iki bin yirmi bir yılı bize iyi bir yıl sağlar. Dilerseniz hiç uzatmadan videoya geçelim. Videoya başladık. Biraz sesi ya da boş ver. Sesi sonra kısalım.
Oh.
Bir kız uyuyor. Babası içeri girdi. Babası alnından öptü.
Hmm. Da.
İçeri sinek girdi.
Ha? Eh?
Babası sineği öldürdü. Bari duvarı silsin, ne kalır. Kapıyı kapattı. Sabah oldu. Kuzu yandı. Yastığın altında bir iş var. Aa, altın olmasını bekliyor. İçeri giren de periymiş. Sinek değil. İşte böyle saçma saçma e, videolar var. Adamın bir, üç tane saç teli var. Biri koptu. İki tane kaldı. İki tane kaldı. Adam kel oldu. He bu arada arkadaşlar bu videoya sağlam bir like e, sayısı gelirse yüzümü e, göstereceğim. Bu sefer. Adam bir kağıt çıkardı. Aa, cadının yanına gitti. İksir alacak. Saç iksiri. İçti. Cadı şaşkınlıkla baktı. Adam saçına dökecek. Abi bu ne? Adamın bütün... Iy.
Oh.
Iy. Ben olsam direkt kendime intihar ederdim. Bir kadın restoranda yemek yiyor. Yemek yemeye devam ediyor. Bitmiyor.
Oh.
Adam bir yer... Kadın... Ay. Hemen haberciler hemen. Aa, kadın ünlüymüş. Geçelim. İyi kadın gitti.
Oh.
Kadın yemeği kaldı. Iy.
Iy, bu ne? Ne kadar saçma. İki kişi televizyon izliyor. Biri karı, biri koca. Kadın canı sıkıldı. Kadın burnuna bak. Tövbe tövbe. Dansöz galiba. İnşallah erkek gelir. Hediye. Aa, galiba anladım. Tövbe tövbe. Dansözü mü açacak?
O, G,
Spider-Man elbisesi göndermişler. Adam, adam düşüyor, adamı kurtarın.
G, G,
Tövbe tövbe. Ay. Çok saçma. Son altı video. Aa, bunun masalı da vardı galiba. Üç küçük domuzcuk diye. Birisinde bir samandan, birisininki tahtadan, birisininki tuğladan. Evet. Bunun masalı vardı arkadaşlar. Üç küçük domuzcuk diye.
G,
İzleyebilirsiniz. YouTube'dan yazın masallar. Ha. Kurt Shrek üç.
G,
Çok saçma. Diğeri de koyuyor gördü. Arkadaşlar diğerinin bıyıkları var. Bu da evli bir çocuk. Bacadan giren kurt onları yemek istiyor. Abi çok saçma. Sonra da restoranda yediler. Bakalım bu sefer kurt ne yapacak? Bacadan mı girecek?
G, G, G.
Abi adam kasap. Open. Abi onların kafasını kesmiş. Reklamlardan nefret ederim arkadaşlar. Bari reklam açayım. Tiyatro. Adam, kadın ile adam tiyatroya gelmiş. Sunucu. Ne sunacak? Bir kadın var. Elinde halat. Adamı bağladı. Adam kurtuldu. Kelepçeli. Kelepçeden de kurtuldu. Oha. Yok artık. Hile. Cheat. Hile yapıyorlar.
G.
Tövbe tövbe. Şuraya geçelim. Geçelim arkadaşlar. Heh. Yeni bir yere geldik. Bir kadın var. Lavabo yıkıyor. Ay, ben olsam dokunmam. Adam lavaboya gitti, geri geldi.
Go.
Kadın kitap okuyor.
Oh.
Aa, lavabo başı elli kuruş. Burada elli kuruş ama burada videoda elli pound. elli euro.
Go.
Oha.
Uh. Uh. Uh.
Iiii.
Uh.
Goril. Iiii, çok saçma. Neyse. Şef yemek yapıyor. Hangi birine yetişsin?
<laughs>
Üç tabak hazırladı ama ha, kral.
Hmm.
Kral yemeği yedi.
Oh. Uh. No.
Kral ölüyor. Yardım edin. Adam ölüyor. Öldü.
Uh.
Şimdi ne yapacaklar?
Uh. Yeah.
Ha, şaka yapmış. Şimdi gerçek sanıyorsa iyi bir gerçek.
Oh.
Oha. Şefin kafasını kesmiş. Bir teyze, bir dede. Bu oyun adı neydi ya, unuttum. Sıra dedede.
Mm.
Dedem bıyıklara gel. Süper.
Mm.
Benim olsaydı.
Huh?
Dediğim gibi arkadaşlar, bu video iyi bir like sayısı gelirse e, bu videoda e, profilimi göstereceğim. Yani resmini göstereceğim ileriki videolarda. Bu aynı oyun.
Oh. Uh. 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 Uh.
Eli yapıştı.
Uh. Uh.
<laughs> Kadın kolları öyle.
Go. E.
Aa, şaka yapmış. Bir keskin nişancı elinden kaldırıyor.
Ne?
Hmm.
Bu da öldü. Bam.
Hmm.
Oha.
Hmm.
Çete çıktı. Çık. P U B G'deki susturucu gibi. Bu adam da öldü. En son bunları mı öldürecekler? Sigara içme kardeşim, sağlığa zararlı.
Oh.
Ha, bu arada arkadaşlar bu kanalın videolarını izlemeyi unutmayın. Ee, çok güzel videolar çekiyorlar. Yani böyle komik e, iç, içerikler atıyorlar. Adam adama bir kağıt verdi.
Hmm.
Buna da bir kağıt verdi. O adamı öldürdü.
Da.
Onun resmi.
Hmm.
Bakın.
Bum. Da.
Aynen.
Uh.
Onun resmi.
<laughs>
Zaten video çok... Aa. Evet bu videoda bitti. Evet arkadaşlar bu, bu videomuzdan da bu kadar da beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.